Gerçek Türkler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Mustafa Kemal Paşa'nın öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in esirgemez öğretmen ve eğitmenleri sizler yetiştireceksiniz. Yeni kuşak sizin eseriniz olacaktır şeklinde seslendiği öğretmenlerimizden biri olan Aybüke Yalçın'ın ölüm yıl dönümü. üç yıl önce takvimler yine dokuz Haziran'ı gösteriyordu. Fakat o gün ülkenin ışığı sönmüş, türküler susmuştu. İşte o gün Aybüke Yalçın gelecek nesiller için kendi hayatını feda etti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Çorum Osmancık'ta dünyaya gelen Aybüke Yalçın, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi'nin Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun olmuş, iki bin on altı yılında Batman'ın Kozluk ilçesine atanmıştı. dokuz Haziran iki bin on yedi günü ilk görev yeri olan Kozluk'ta karne dağıttıktan sonra evine doğru yola çıktığı sırada dönemin belediye başkanı Veysi Işık'ın aracına teröristlerce açılan ateş sırasında ağır yaralandı ve kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Aybüke Yalçın vefat ettiğinde henüz yirmi iki yaşındaydı. O bu genç yaşında varlığını Türk varlığına feda etti. Şehidimizi sonsuz saygılarımızla ve rahmetle anıyoruz.